Bu iki arkadaşın Lou adlı bir erkek arkadaşları var. Sık sık eve gelip gidiyor. Lou bebekte kötü bir şeyler olduğunu seziyor ve Donna'ya onu atmasını söylüyor. Bir gece Lou uyanıyor ve kıpırdayamaz halinde kendini buluyor. Bacağı tarafında Annabella'yı görüyor. Yavaş yavaş göğsüne doğru geldikçe nefesinin kesildiğini hissediyor. Annabella üstüne çöküyor ve Lou kımıldayamıyor. Ertesi sabah uyandığında göğsünde yedi tane pençe izi görüyor. Artık olaylar kontrolden çıkınca Donna bu bebeğin masum bir küçük kıza ait olmadığına karar veriyor ve Ed Lorraine Warren çiftini çağırıyor. Warren'lar onlara bebeğin içinde bir şey olmadığını, bunun bir insan ruhundan çok insan dışı bir iblis veya türevi bir şey olduğunu söylüyor. Bebeğin içine girildiğini, iblisin onu bir araç olarak kullandığını söylüyor. Asıl amacın Donna'nın ruhu olduğunu ve şeytan çıkarma ayini gerektiğini de söylüyorlar. Warren çifti tanıdık bir papaz ile şeytan çıkarma ayini gerçekleştiriyor. Ama gene de emin olamıyorlar. Bebeği alıp evlerine doğru yola koyuluyorlar. Ed Warren bebek arabada iken birçok kez arabanın stop ettiğini, gitmekte zorlandığını not alıyor. Arada stop ettikleri bir an Ed Warren Annabella'nın üstüne kutsal su serpiyor ve daha sonra rahatladıklarını fark ediyor. Annabella'yı cam bir kasaya koyup evlerindeki müzeye koyuyorlar. Müze ayda bir rahip tarafından kutsanıyor. Annabella'nın faaliyeti uzun bir süre için duruyor. Yıllar sonra müzeye gelen bir genç adam girişteki hiçbir şeye dokunmayın yazısını ihlal ediyor ve Annabella'nın kafesine vurup "Hadi sen sadece aptal bir bebeksin. Yapabiliyorsan bana bir şeyler yap" diyor. Bunu gören Ed Warren gence gitmesini söylüyor. Gencin ziyaretinden üç saat sonra genç adamın motosiklette düz bir yolda bir ağaca toslayıp can verdiği haberi geliyor. Annabella bebek hala Warren'ların Gizemler Müzesi'ndeki yerinde durmaktadır.